Yıl 1974. Kıbrıs Barış Harekatı'nda karşılaşılan ambargolar sonrasında milli savunma sanayisinin istiklal ve istikbalimiz için hayati olduğu ortaya çıktı. Hava savunma sistemlerimizi ve füzelerimizi, gemilerimizi, milli uçaklarımızı, İHA'larımızı, helikopterlerimizi geliştirdik. Motor, kamera, radar, seyir sefer sistemleriyle yerli ve milliliği çok yukarılara taşıdık. Gerekli platformlarımızı ve mühimmatlarımızı artık biz geliştiriyoruz, biz üretiyoruz. Bu kadarını hayal edebilir miydik? 1974'ten günümüze olan gelişime tanıklık ettik. Şimdi gelecek savunma teknolojilerimiz için hayal etme vakti. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, firmalarımız ve üniversitelerimizle geleceği birlikte inşa edeceğiz.